Herkese merhabalar. Yeni bir oyun, yeni bir heyecan. Oyunumuzun adı gördüğünüz üzere Rangers. Bir kovboy kızılderili kapışmasını yansıtan küçük, eğlenceli bir bağımsız yapımcı oyunu. Oyun co-op olarak oynanabiliyor. Burada yazdığı gibi 4 kişiye kadar destekleniyor. İster bireysel olarak oyunu oynayabilirsiniz, ister arkadaşlarınızla birlikte 4 kişiye kadar serverlarına girip kovboy olup bu çeşitli haritada gezip zombiye dönüşmüş sizin peşinize koşturan kızılderilileri 100 etap boyunca avlayabilirsiniz. Şimdi kısaca bir kontrollerine bakalım. Klasik yön tuşları: koşu, shift, eğilme C, sol tıkla ateş, sağ tıkla eğim alma, mouse tekerleğiyle silah değiştirme, reload, delete, onlar demek farklı yazılıyor. Etrafta çeşitli silahlar var. Can barları var. Canınız azaldığında gidip o can barlarını alabilirsiniz. Silahları, daha güçlü silahlarını alıp onlarla kapışabilirsiniz. Alt, alt, sol altla free kamera. Ha, serbest kameraymış. Scoreboard, pause ve chat. Bu da toplu oynuyorsanız ya da karma oynuyorsanız başka kişilerle oradan chatten yazabiliyormuşsunuz. Güzel. Options. Buradan audio'ya bir bakalım. Çok bir ses olmasın. Kendi sesimizi bastırmasını istemeyiz. Tamam, sesler güzel. Game Options, Sensitivity'ler oyunu verdi. Ayarlarım bende low'da. Tam Save and Next. Single player olarak ben başlayacağım. Buradan da bak host diyor. Yani kendi hostunuzu kurup buradan çağırabilirsiniz istediğiniz kişileri. Karakter değiştirmeler, tabi para kastıkça da buradan bunları alabiliyormuşuz. Aldım mesela, Şerif aldım. Hadi bakalım Şerif'le oynayalım. Map Town, şehir map'i. İleride demek ki maplerde gelecek. Zaten 1.00 oyun. Gelişme aşaması olacaktır. Change level. Ha bak burada. Aa, bunu bilmiyordum bak. Bunu ilk kez gördüm. Burası varmış zaten şehirlere. Bu kale. O eski meşhur asker kalelerinden. Orman, kanyon, istasyon, tren istasyonu, Christ Site. Çöplük herhalde burası. Evet, çöplük. Ya da çöplük de değil. Yani fakir kasaba, böyle sadece böyle mola vermek için durduğunuz o 3-5 kişinin yaşadığı yerler. Filmlerde olur, arada uğurlarlar. Bilgi alıp çıkar. Aslında çok az kişinin yaşadığı ama yaşayan kişilerin birçok olaydan haberi olduğunun kanıtı olan kasabalar. Maden. Genişmiş bayağı maden. Dead Lake. Ölüm Gölü. Sadece köprülerden geçebiliyoruz. Ya da etrafındaki alandan. Escape, hapishane ve arena. Güzel. O zaman bir escape'imiz var ya. Escape'de oynayalım bir o zaman bir bölüm. Oradan bir tartalım bakalım oyunu. Rifle'la verdi. Başka da silahım yok. Kapı direkt kaçtık abi. <laughs> Tamam, geldi. İlk tur başladı. Etrafa sağa sola koşturuyoruz. Binaların benim boyumdan kısa olması. F basıyor mu? Pardon. Basılı tutmak lazımmış F'e. Yoksa tek tık kabul etmiyor. Duble shotgun ve can. Onu da aldı. Evet, tarihliler geldi. Geldikleri gibi öldü. İlk grubumuz öldü derken aha burada yenileri varmış. Tamam, şimdi etap temizlendi. 1100 puanı çıkardı. Aa, bu ne? Bu kim lan? Yeni zombi mi çıkarıyor yoksa? Ayincik. Vuramıyorsun. Aa, arkamdan ısırılmayayım şimdi. Derken ısırılıyorum bak. Bu ayinci başını öldürmek lazım. Ölmüyor. Ona nasıl çıkabiliriz? Çıkamıyoruz. Ha, bak bunu ben görmedim. Küçük bir testlerini oynadım oyunun ama. Isırıyormuş ya bir de. Tabi etap geçtikçe güçleniyorlar. Variller var. Demek ki sürü sayısı yükseldiğinde varillerle patlatabiliyoruz. Aa, bu ne? Kapı. Open door. 3000. Aa, tam 3000'i bulduğumuzda sağ bak yeni sürüyü hazırladı. Oha, koşuyor lan bunlar.
Mermi bitti. 8-7 quad pointlerim bitti. Şunu açalım bakalım. Oo, yeni etap açtım kendime. Bunu öldürebiliyor mu? O ölmüyor. Ana, bu kendini gönderdi. Isırıldım. Acil can bulmam lazım. Tamam, canımı tazeliyor da acil can bulmam lazım. Duble shotgun. Ya duble shotgun istemiyorum ben ya. İçeri girmem lazım. Toparladık ama tek bir dokunuşu ölürüm. Burada can var. Tamam, kendi kendine doldurdu canını. Adamlar nerede? Oradan koşuyor. Aa, arkamdan geldi lan. Öcü gibi. Bunlar nasıl kızılderili zombileri? Tam doldur. Zor olsa da bitirdik etabı. Korkutucu ya. Bir anda arkamda türediler. Acayip korktum. Zevkli oyun yani. Bu 4 kişi, 4 arkadaş, 4 pire bir araya gelince gerçekten rahat rahat oynarsınız yani. Benim map'e geçtik bu arada. Evet. Duble shotgun. Bu cam barıydı herhalde de gerek yokmuş. O şeyciden kurtulduk mu, şamandan? Aa, bu ne? Ha, random map. Random silah. Tamam, param var da şimdi elimdeki mermiler bitsin. Ondan sonra düşünürüz. Duble shotgun ve cam barı. Ha, geliyorlar. Duble shotgun, cam barı. Arkadakine vuruyor sürekli ha.
Oy he he. Sıkıştım şanslı duvara. Oo. Hiçbir şey olmadı abi. Teşekkürler oyun. Kurtardık. 990 puan. Yeni wave'i de aç. Open North Spawn Point 6000 istiyor. 5500 var bende. Tamam, bu turda alırız. Yani bu turda alamam. Silah da istiyorum. Bulacağız bir yollarını. Mermi sayımız da çok azaldı bu arada. İşte bu yüzden yüksek rakamla girmek her zaman daha mantıklı. Yanlış aldım. Duble shotgun mı geldi gerçekten ya? 3000 verdik, duble shotgun mı? Oo, bir de yön değiştiriyoruz ha. Seni çakal seni. Isırdı. Mermi geldi, süper. 32. Pompaların hepsi 32 oldu. Bunu vuramadık. Tamam. Bir etap daha temizlendi. 7. wave'e geçtik. Keyifli oyun. Güzel oyun. Bir sonraki wave 7 tamamlandığında şeyi almış olacağım. Kapıyı. Yeni etabı da açmış olacağız. Böyle çöküp pusabiliyoruz. Demek ki bir yerlere çıkabiliyoruz ki pusma noktası var. Bir de şöyle biri oturur. Bir arkadaşımız mesela böyle oturdu. Üstüne şey yapabiliriz. Üstüne onun da bir yeri çıktı. Bak mesela bunun üstüne çıkabiliyor mu? Yok, çıkamıyormuşum. Boss geldi.
Ha, koşu yolumu kesiyor lan bunlar. No ammo mu? Hala no ammo ya. Doldur. Ha. Isırdı. Tamam, bosslar öldüyse gerisi kolay. Oraya da mı çıkıyorlarmış? Vay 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 vay. 330. Şey yapalım hemen. Gündüz oldu. Şuradan mermiyi fullleyelim, kaçalım şu kapıdan. 8. etap başladı. 10 etaplı bari bölümü bitirmiş olayım da. Yani doyurucu bir bölüm olmuş olsun hepimiz için. Benim için de sizin için de. Yollarda şeyler var. Kapı bulduk. Cam barı. Ha, tuzak kapısı. Sen kaça açıyorsun buraya? 3000'e. Evet, şehir burada. Kilise gibi bir yere geldik. Ama tuzak harbiden ha. Neyse ben bir önden karşılayayım bunları. Orada pusuya düşersek sıkıntı. Tamam, mermi geldi. Kaç kaç kaç. Reload'da kaç. Bak bak bak. Doç atıyor ya bir de. Kızılderililere bak sen. Tamam, ikisi de bir gitti. 3000'i göremedik. Bir tur daha bekleyeceğiz. Neyse. Bekleyeceğiz artık. Aa, bu ne? Sanchoslar geldi. Ana o ne? Arkadan büyük Sanchos geldi. Büyük doç attım yalnız ha.
Doldur doldur. Doldur. Tamam, Sanchos'un büyüğü öldü. Buradan bir silah da alabiliyormuşum. Doldursana oğlum. Hop, kolaydı. Şimdiki silah kaça veriyor? 3000 aynı. Wave gördüm bu arada. Oo, erken bastınız ha. Tamam, ben gideyim şeyi açayım. <laughs> Kapıyı açayım, bunlar kalsın burada. Son 8 mermi pump shotgun için. O 4x'i alamadık, tüh. Hayır. Hayır ya, kanamam var. Ya of. Demek ki bak arkadaşlarınıza giderseniz 30 saniye bir doğma süresi var. 30 saniye içinde o temizlediğiniz etrafındaki zombileri yardıma yetiştiniz yetiştiniz yetişmedi biri gidiyor. Kalıyor 3 kişi ya da o anda kaç kişi öldüyse. Güzelmiş. Keyifli bak, 175 kilim var, bir detim var. Etabı da tekrardan başlayabiliyorum herhalde. Bakalım etabı tekrardan başlayabiliyor mu? Yok. Şey başlıyor. Restart level dedi. Wave 0 diyor. Wave 0 diyor. Güzelmiş. Map'ler de var bak çeşitli. Buradan istediğiniz maplerde daha fazla oynayabilirsiniz. Madenler. Bak madenler genişmiş. Madenlerde daha rahat kaçılabilir. Bizim escape sınırlı. Zaten ne yazıyor? Bak escape diyor. Buradan başlıyoruz. İşte etap etap gittik. Şu ilk kapıları açtık. Büyük ihtimalle ben şuradaydım. Şuradaydım. Ya da şuradaydım. Ben şuradaydım. Şurayı açamadım ben. Evet. Şu son dedik kilise gibi bir yer dedik. Şu kapı. Burayı da açmıştık. Şu kapı. Şurayı gösteriyordu. Burayı da açsam buradan bir yolum olurdu. Hop buradan da artık herhalde escape'ten kastı. Bir arenayı da temizleme olabilir yani. Güzelmiş.
Şuralara çıkılabiliyor mu acaba? Buralara çıkılıyorsa var ya, öf. Efsane olur ha. Kafi. Eğlenceliydi. Oyun güzel. Tanıtımını yapmış olduk. Yani alırsınız. Gerçekten keyif alacağınız bağımsız indie oyunu olur. Ne kadarmış oyun onu da bir söyleyelim hemen. Birazdan söyleyeceğim. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. 11 lira 50 kuruş. Oldukça uygun bir fiyat. Alınabilir. Yani modları var bak. Adamlar boş çıkarmamış oyunu. 2, 4, 6, 8, 10 tane haritayla çıkarmışlar. Ki haritanın escape bölüm de yani kaçışlı Dead Lake. Zaten bu arena, adı üstü arena. İşte yani çeşitli. Şu Fortress da güzel. Burası da büyük ihtimal etap etap açılıyordur. Bir anda kapış. Buralar kapalıdır mesela. Bak kapı olduğuna göre buraları da açabiliyoruz demek ki. Birden fazla kapı var. Girilecek de çok yer var yani. Şehir zaten şehir map'i. Orman nereden geldiğini bulamayabilirsin. Güzel, ben tavsiye ediyorum oyunu. Net bir şekilde tavsiye ediyorum. Alın, oynayın, oynatın. İzleyen herkese teşekkürler. Abone olan herkese teşekkürler. Beğeni atan herkese teşekkürler. Yeni oyun serilerine ve böyle tanıtımlarla görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.